Diamond Gaming'den hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle beraber bir uygulama tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Uygulamamızın adı zaten görüyorsunuz Lifeboat Plus arkadaşlar. Ücretsiz olarak Google Play Store'dan indirebilirsiniz. Lifeboat Plus ne işe yarar, nedir? Onu konuşalım ilk önce. Lifeboat Plus Minecraft, Hunger Games ve birçok şeyinizdeki, serverlarınızdaki, Minecraft Pocket Edition'daki serverlarınızdaki sizin VIP bilmem ne bilmem ne, şimdi bunlara geçeceğiz. Gösteren ve yardımcı bir uygulama arkadaşlar. Ücretsiz dediğim gibi Google Play Store'dan indirebilirsiniz. iOS'larda da var sanırsam. Hemen şöyle buraya ilk indirdiğinizde Minecraft Pocket Edition username diyor. Kullanıcı adınızı giriyorsunuz. Benim Froxer T arkadaşlar. Pasaport durdurup geliyorum ben hemen. Evet arkadaşlar, geldim. Girdim pasaportu. Şimdi login'e tıklıyoruz. Girdik. Şimdi burada diyor ki the guy on top is a VIP, the other guy isn't. Diyor ki bu genç VIP'ye sahip, diğerleri sahip değil gibi bir şey diyor. I want VIP, VIP olmak istiyorum veyahut da no thanks, teşekkür ederim. Hayır diyor. Hayır diyelim. Şimdi geldik böyle bir ekrana. Your statistics yazıyor arkadaşlar üstte. Onun altında open servers, leaderboards, upgrades, VIP, settings, help ve logout var. Şimdi yukarıdan başlayalım. Your statistics. Bu sizin statlarınızı belirleyen, gösteren bir sayfa. Hemen şöyle girebilirsek. Evet, girdik. Froxer TR gördüğünüz gibi 433 kill, 106 kere ölüm gösteriyor arkadaşlar. İşte statlarınız falan filanlar. Burada arkadaş ekleme, report inappropriate profile falan diyor. Bunları geçelim. Gördüğünüz gibi burada da statlarınızı belirleyen open servers, açık olan serverları gösteriyor. Burada bazı serverlar. İşte gördüğünüz gibi Survival Games ve Bounty Hunter'ın varmış. Şu anda açık olanları, onları gösteriyor. Leaderboards, bu sizin neydi ya? Nasıl diyeyim? Yani tablo gibi bir şey arkadaşlar. Onları gösteren şey. Birinci kim, ikinci kim, en çok öldür ve öldürme falan filanlar. O. Şöyle arkadan upgrades ve VIP. Burada upgrades'ler yani ne demek upgrades? Nasıl geliştirmek demek upgrades. Gördüğünüz gibi ve VIP arkadaşlar. Burada VIP olmanın hangi şeyde VIP olacağınızı belirliyor. Lifeboat Store, Survival Games mesela VIP Plus diyor altında. Buna tıklayalım. VIP Options işte bilmem ne, 21 lira 90 kuruşa VIP olabiliyormuşsunuz. İşte burada özellikler var. VIP olunca ne oluyor falan diye. Yanlışlıkla çıktım. Sadece Survival Games'te değil, bazı serverlarda da var. Göstereceğim şimdi yüklenirse.
Evet, yüklendi. Survival Games, Skywars, Capture the Flag, Spleef ve Bounty Hunter var. Gördüğünüz gibi bunlarda da VIP olabiliyorsunuz. Settings'lerden de ayarlar kısmı. Froxer TR gördüğünüz gibi bio, biyografiniz yani işte atıyorum açıklama kısmı gibi açıklamanızı yapıyorsunuz. Avatarınız yani skininiz, onu yapıyorsunuz, kayıt ediyorsunuz ama o şu anda yok arkadaşlar. Yani bir şey var. Evet, not found falan diyor. Başka settings'te neler var? Change password yani şifrenizi değiştirmek. Reset stats bütün statınızı siliyor. Resetliyor yani sıfırdan sıfırla sıfırlıyor. Delete account'ta bu hesabı silmenize yardım ediyor. Help kısmı da yardım, işte yardım butonu falan. Bu şey hakkında bilgi veriyor. Logout'ta çıkış yapıyor arkadaşlar böylece. Gördüğünüz gibi Lifeboat Plus'ta bu işe yarıyor. Bence gayet güzel. Mükemmel, Minecraft için en güzel uygulamalardan biri. Çok işime yarayan bir şey. Çoğunlukla statımı kontrol ediyorum. Arkadaşı falan ekleyebiliyorsunuz ama onlar da çalışmıyor şu anda. Yeni sürümler, şeyler, güncelleme geldikçe düzeleceğini umut ediyorum. İnşallah düzelir arkadaşlar. Neyse videoyu burada sonlandırayım. Bugün bir uygulama tanıtımı videosu çektik arkadaşlar. Bu seri haline gelir mi? Seri haline gelmez ama yani arada sırada böyle değişik uygulamaları falan tabii ki de video çekip atarım. Benim göstereceklerim arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Hoşçakalın. Bay bay.